Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Horazgil. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane şarjlı fileks aldık. Sizlerle beraber bir kutu açılım videosu yapacağız. Videomuza geçmeden önce ne diyoruz? Kanalımızı abone olmayı unutmayın. Değil mi Feyza?
Hı.
Kanalımıza abone olun ve takip edin. Bugün N11'den geldi bu. Kutunun içinde şarjlı bir fileks var. Hep birlikte açıp bakacağız. İnşallah doğru bir şey gönderirlerdi. Dolandırılmayaydık. Değil mi Feyza? Şöyle güzelce paketlemişler. Önce ambalajdan bahsedecek olursak streçe sarmışlar. Buraya da gönderim bilgilerini yazmışlar, göndermişler. Ben olsaydım bunu patpat naylona sarardım. Gönderirdim yani. Sonra ezilip büzülmede patpat naylon korurdu yani.
Vay!
Şimdi açıyoruz arkadaşlar.
Çıktı, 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 çıktı. Baba, kutusunu ben açabilir miyim?
Şarjlı. Tabii canım, sen açabilirsin. Küçük kızım benim. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yırtalım da heyecan olsun.
Bak, sardı da yazıyor.
Şöyle ambalajı bu arkadaşlar. Dewalt ne demiş abi? DCG 408N demiş. Bizim Abdullah ustamız da Dewaltçı olduğu için şarjlı fleksi de Dewalt aldı. Bakalım şimdi kutunun nereden açılacağına. Güzel ambalaj yapmışlar Feyza.
Hı. Aç şuradan, şuradan aç, şuradan.
Dur, dur bakalım. Evet, buradan açacağız. Lan Feyza, sen kutu açmayı da biliyorsun vallahi Feyza.
Hı.
Vallahi adamsın lan. Abone olun değil mi?
Abone olun.
Bizi takip edin diye.
Terbiye.
Evet arkadaşlar, açıyoruz kutuyu. Açayım Feyza. Geçenki gibi.
Aç.
Açay mı?
Aç.
Açay mı?
Aç.
Ne var içinde?
Şarj aleti.
Wow! Önce de abone oldu. Karşıya bak.
Abone ol.
Ha. Aç bakayım kızım. Abo, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Evet arkadaşlar.
Var, şarj aleti de varmış.
Şöyle kameraman yaklaştır. Bu Dewalt'ın garanti belgesi. Bunlar da kullanım kılavuzları. Bir alyan çıktı içinden.
Bakayım.
Şuraya koyalım çıkanları. Bir tutma aleti. Sağa veya sola.
Başka ne var? Şu da şuraya koy Feyza da. Bu da
Oh, bu da bakmak için bir şey.
fleximiz arkadaşlar. Yalnız bu flexi satarlarken şarj aletiyle beraber satılması lazım bu. Bunu Dewalt'a rica ediyorum, bir daha bunları şarj aletiyle satsın Dewalt. Böyle şimdi tekrar buna bir de batarya aldık biz.
Şarj aleti var işte.
3000 küsür liraya. Bak, flexi ucuz aldık derken bataryadan bildirdiler yani. Dewalt bizi duy, bir daha şarj aletiyle takım sat bunu.
Sen de bize katılsana hadi abi. Sen de bize katılsana hadi abi. Hadi sen de bize katılsana baba hadi.
Evet. Bunu güzel yapmış. Bunu genelde kullanılmıyor zaten arkadaşlar bu. Bu sökülüyor zaten bu. Şöyle göstereyim. Şurada önce flex'in vidasını açalım. Bizim genelde ustalar bunu kullanmaz. Çünkü taş ufak olduğu için bununla yanaşamaz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde kullanılacak. Ama şimdi biz çalıştıracağımız için somunu sıkmasın. Bu da şarj aleti. Şöyle bakalım hani takabileceğiz mi?
Bak bu onun içinmiş.
Takamazsak kameramanı çağıracağız. Abdullah Ustam'ı. Abdullah Ustam da dükkan açma yolunda maşallah hızlı bir şekilde ilerliyor. Takımların hepsini dizdi arkadaşlar. Allah'tan mani gelmezse yakında
Sen de bize katılsana.
piyasalarda horazgil, panjur ve kepek sistemleri olaraktan piyasaya girecek arkadaşlar.
Hadi sen de bize katılsana.
Evet, takmayı başardık arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi Dewalt.
Sen de bize katılsana.
Kodunu tekrar söyleyeyim isterseniz. DCG 408N 6850 liraya aldık arkadaşlar. Bizim bataryamız daha önceden vardı. Oradan taktık da şu an bataryanın kendisi de aşağı yukarı 3 lira. Daha iyi araştıran olursa 2,5'a da bulur ama bu böyle takım satılması lazım. Milleti bir şey yapmayın. Şu an şimdi çalış arkadaşlar. Burada emniyet mandalı var. DCG Flex'in. Bu emniyet
Aa, tutulma şeyi de varmış.
mandalı şöyle çekiyoruz ve basıyoruz.
Aa,
Böyle basıyoruz. Artı burada kilidi var. Gerçi sanayici adam bilir bunu. Buraya bastığında taşı sökmek için. Onu da göstereyim şöyle. Burada taş bağlı olduğunu farz edersek şöyle çekeceğim.
ya baba ben de yapacağım.
Tamam, gel yap bakalım. Şimdi Feyza deniyor. Önce şunu iteleyeceksin. Şunu parmağı aşağı çekeceksin. Bas kızım. Abo, bu ne lan? Bir daha yap bakayım.
Evet, aferin Feyza, sen de öğrendin bu işi. Arkadaşlar fleximiz bu. Avuç içi taşlama diye geçiyor. Şimdiden Abdullah Usta'ma hayırlı uğurlu olsun.
Bu da bakılmak için.
Ağırlığınca para kazanmalar nasip etsin. Böyle yakında horazgil, pancur ve kepek olarak Abdullah'ın da
Bak bir sürü resimlerimiz var. Tutma şeyimiz var.
kepeklerin tanıtımını da yapacağız tabii hep birlikte. Gel kameraman, flexi yakından bir daha gösterelim. Ondan sonra videoyu da sonlandıralım.
Sen de bize katılsana.
Evet arkadaşlar, bu şarj aletimiz bizim kendimizin idi.
Baba bana bak, sen de bize katılsana. Hadi hadi hadi.
Dewalt 18 watt.
Aa, anneciğim böcek geldi.
Ondan sonra bunun kodu, özelliklerini de şuradan çek. Tam şey. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışalım. Bugün de böyle bir video yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Feyza ile beraber bir kapanış yapalım. Ne diyoruz Feyza? Abone olun, takip edin. De bakayım.
Ben oyun terbiye edin.
Bay bay de. El salla bay.
Bye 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 bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun.